Merhaba, bu videomuzda belgeye resim, küçük resim ve şekil eklemeyi anlatacağım. Böyle bir belgeniz varsa ve bir resim eklemek istiyorsanız hemen ekle sekmesine geliyorsunuz. Bakın burada resim butonu var. Resim butonuna tıkladığınız zaman burada seçili olan resimlerden örneğin bir tanesini ekleyeyim. Eklediği ekleye basarak buradan böyle ekleyebiliyorsunuz. Bunu geri alıyorum. Yine belgenize küçük resimler de ekleyebiliyorsunuz. Bunu da yine ekle sekmesinde küçük resim butonu var. Buna tıkladığınızda karşınıza bir pencere açılıyor. Buradan aramak istediğiniz resmi yazıyorsunuz. Örneğin kalem yazmıştım daha önceden de. Kaleme basıyorum. Arıyor ve ayrıca burada sonuçlar aşağıdaki gibi olmalı seçeneği var. Yani tüm medya dosyası türlerini gösteriyor. Benim videolara, sese ihtiyacım yok. Buradan sadece bana lazım olan fotoğraflar. Bunu da ayarladıktan sonra git dediğimiz zaman karşımıza burada bir sürü küçük resim seçeneği çıkarıyor. Yine bunlardan birini seçmek istediğinizde bakın yanında bir ok var. Bu oka tıkladığınızda karşınıza seçenekler çıkıyor. Ekle, kopyala, çevrim dışı kullanılabilir yap gibi. Çevrim dışı kullanılabilir yap demek tıkladığınızda bakın İnternete bağlı olmasanız bile bunlar bilgisayarınızda kayıtlanıyor. İstediğiniz zaman tekrardan kullanabiliyorsunuz. Örneğin buradan bir tanesini seçelim. Yukarıdakini aşağı geçeyim. Tıkladığımda bakın buraya otomatik olarak yerleştirdi resmi. Yine bunu daha sonra kullanabilmek için kaydetmem gerekiyor. Sık kullanılan ya da sınıflandırılmamış küçük resimlere kaydediyorum. Kaydettim. Aynı zamanda koyduğunuz resmi istediğiniz yere sürükleyebiliyorsunuz. Geri alıyorum. Yine buradan yandan istediğimiz resimleri ekleyelim. Tabi bu şekilde değil. Yani çevrim dışı kullanabilir yapı ekleyeceğiz. Hemen aşağıda bir tane daha ekleyelim. Tekrar sınıflandırılmamış küçük resimler. Tamam diyorum. Yine aşağı iniyorum. Çevrim dışı kullanılabilir yap. Sınıflandırılmamış küçük resimler. Tamam diyorum. Daha sonra burada bakın ofis nokta com içeriği ekleye tikini kaldırıyorum. Tekrar git dediğimde bakın sadece kaydettiğimiz resimler çıkıyor. Evet, şimdi de belgemize bir şekil ekleyelim. Bunun için de yine ekleye geliyorum. Bakın burada şekiller kısmı var, butonu var. Buradan istediğimiz şekilleri ekleyebiliyoruz. Bir tanesini yapalım. Şu küçük resim kapatalım. Hemen şuraya örneğin şekillere tıklıyorum. Buradan aşağıdan Yıldız seçiyorum. Bakın istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz ya da taşıyabiliyorsunuz. Buradan rengini, şeklini daha iyi ayarlayabiliyorsunuz. Yine şeklin üzerine gelip sağ tıklayıp bakın buradan metin ekle diyerek buraya örneğin yine yazıp ekleyebiliyorsunuz. Yine bakın burada ekle kısmında şekillere geldiğimizde yeni çizim tuvali vardır. Buraya tıkladığınızda karşınıza bir pencere gelir. Bunu daha aşağı taşıyalım. Buradan istediğiniz şekilleri ekleyip üstünde çalışabilirsiniz. Gayet basit. Bakın. Şekilleri ekliyorum. Yine buradan çizgileri seçiyorum örneğin. Bakın. Değişik biçimde ekleyebilirsiniz buradan. Örneğin oka tıkladığımda rengini ayarlayabilirsiniz. Tıklıyorum. Ayarladık. Yine bunların da rengini ayarlayabilirsiniz. Yeşil olsun. Kırmızı. Sonda da bu renk olsun. Yine yaptığımız şekillere sağ tıklayıp metin ekle deyip metin ekleyebiliyoruz. Geçiyorum. Sağ tıkla metin ekle. Sağ tıkla metin ekle diyerek şekillerimize metin de ekleyebiliyoruz. Şekillerimizi yaptıktan sonra buralardan ayarlayabiliyoruz. Daha fazla gitmiyor. Küçülttüm. Bakın. Burada bu şekilde yer aldı. İstediğiniz zaman tekrar üstüne tıklayıp değişikliklerinizi yapabiliyorsunuz. Yine belgemize bir tane resim ekleyelim. Hemen buraya ekle resim. Bakın ekledim. Resmimiz üzerinde oynama yapabiliyoruz. Örneğin sağda kırp var. Kırpa tıkladığınızda bakın kırp ve şekle göre kırp var. Buradan gelip istediğiniz şekilde resmimizi kırpabiliyoruz. Örneğin bir tanesini seçelim.
Gördüğünüz gibi bakın resmi şekle göre kırptı. Yine örneğin yukarıdaki resmimize gelelim. Sağ tıklayalım. Resmi biçimlendir. Karşımıza bir pencere geliyor. Burada dolguya girip düz dolgu, bakın gradyan, resim veya doku, desen, buradan istediğiniz deseni seçip ayarlayabilirsiniz. Çizgi renklerini yine buradan ayarlayabilirsiniz. Çizgi stilleri var. Bakın. Gölge ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ya da yansıma yapabilirsiniz. Bakın. Kenarları parlat ve bulanıklaştır var. Resmin kenarlarını parlatabilirsiniz. Yine üç B biçimi, bakın, çerçevesi, rengini, derinliğini buradan yine ayarlayabilirsiniz. Resim düzeltmeleri var. Netleştir, parlaklık. Bakın. Daha da parlak yaptım. Resim rengi var. Yine bu resim rengini buradan ayarlayabilirsiniz. Artistik efektler, kırp, resmi kırpabilirsiniz. Metin kutusu var ve diğer metinler var. Bu yollarla belgenize resim, şekil ve küçük resim ekleyerek belgenizi zenginleştirebilirsiniz.